Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bu akşama böyle özel tanıtım olsun diye öyle özellikle bir kuşlarımızı elə bir tanıyalım. Elə çok muazzam bir takım elə yanar dönerimiz vardır. Bu yanar dönerleri yakalayan arkadaşlarımız erkeğe devam etsinler, erkeği uçursunlar, erkek hazır kuştur. 3-4 taklayla 15-18 metre arası çekim yapmaya başlamış güzel bir erkektir. Hazırdır ve bu evet.
O Mardin'den Mahzen'den getirdiğimiz kümesin kuşlarıydı.
Bunun kaç yerde kardeşleri uçmuş, oynamış güzel bir erkektir. Dişimiz de bir efsane bir dişidir. Dişilerimizin metrajları daha uzundur. Bu dişiye kıyılı uçurulmamış bir dişimizdir. Ama prenses bir dişidir. Yakalayan erkeği kendine uçursunlar. Dişimizi de isteseler idmanlasınlar, uçursunlar. Ama ben tavsiyemdir. Bu dişi kimin önüne geçerse kendine kıymetini bilsinler. Çok hanım, çok güzel bir dişidir. Burada yine bizim Şirin arkadaşımızın bir takım dumanlısı vardır. Dişimiz hazırdır. 6-7 taklayla 15-20 metre arası sefere başlamış hanım bir dişidir, hazırdır. Yakalayan uçursun. Güzel bir takım böyle dumanlımızdır. Dişimiz dediğim gibi hazır bir dişidir.
Erkekte de maşallah ne biçim bir cephe var.
Güzel bir takımdır. Çift dumanlımız. Geçelim yine buraya. Yine mahzenden getirdiğimiz Arap'la yanar dönerimiz var. Beyler bu yanar dönerin kimse elə rengine aldanmasın. Bu kuş uçmuş, sökük, çok güzel bir dişidir. Yakalayan elə bir xeyrini görsün. Maşallah elə İngiliz atı gibi bir dişidir. Erkeğimiz de 3 sezon boyunca uçmuş, şu an yatık bir erkektir. Taklalıdır, güzel bir erkektir. Bunlar da aynen yine Vahit Bey'in kuşlarından elə güzel bir takımdır. Burada belə çok güzel Mardin kuşlarımız vardır. Bu kuşlar da belə Mardin'de el üstünde tutulan muazzam bir takım püskürenk yağın. Bunlar elə silik püskürenk verirler. Bazıları tam belə çizgisi verir.
Açık aynen.
Bazılarında elə çizgi atar. Bunlar da elə uçumları, gezimleri, atımları güzel olan kuşlarımızdandırlar. Mardin Kabala'da çok meşhurdur bu kuşlar. Burada çok güzel bir takım beyazımız vardır. Erkeğimiz uçmuş, oynamış, sökük, oyunlu bir erkektir. Dişimiz hiç uçmamış bir dişidir. Elə birbirlerini de çok sever. Hazır bir takım beyazdır. Bunlar da elə beyaz severlere gelsin. Bu beyazlar da bizim rahmetli Zeki abimiz vardı. Onun kuşlarının soyundandırlar. Bu kuşlar da özel kuşlardır. Hatta bu kuşlardan Hacı Yusuf Yüce Soy da bu kuşlardan besliyordu.
Besliyordu.
Mardin'den. O da besliyordu bu kuşlardan. Burada çok güzel bir takım miski berlimiz vardır. Ha bu erkek uzun zamandır. Valla benim elimin gitmediği, kıymadığım, sahiplendirmediğim bir erkektir. Böyle maşallah, böyle erkek güzelidir. Bir gözü yere perdelidir. Perdeli değil de böyle bir gözü ağrıdır.
İyileşmiş, tedavi görmüş.
İyileşmiş, tedavi olmuş bir erkektir.
Yakın çekelim de.
Biraz elə göt eti elə şişik kaldı ilacdan dolayı. Çok güzel bir erkektir. Kim yakalarsa böyle bin xeyrini görsün. Ricam onlardan bu takımın yavrusunu kimse almadan bu takımı elinden çıkartmasın. Bunlar hem metrajları bol, uzun, hem belə çok taklayı sever kuşlardır. Bol taklalı, uzun metrajlı kuş severlere özel bir tavsiyemdir. Yakalasınlar. Yine Fiskaya'dan Alican kardeşimizin belə çok güzel bir takımı. Bu erkeği 3 sene önce uçuruydu. Bu erkek 3 sene önce uçar bir erkekti. Bu 2,5-3 sene yakındır. Yatık bir erkektir, büyük bir erkektir, damızlıktır. 8 yaşında bir erkektir. O da öyle çok güzel, sökük, güzel bir takımdır. Bu dişimiz buradaki takımın yavrusudur. Bu dişimiz. Bu takım da yine Mardin'den, Şeyhlerden getirdiğimiz, <clears throat> Şeyh Aydın'ın kümesinden o zaman getirip de Alican kardeşimize sahiplendirdiğimiz kuşlardandır. Bunların da uçum tertibatları, gezimleri muazzam olan kuşlardır. Özel tavsiyemdir. Sahibi bu kuşları ben aldığım zaman herkes o zaman nasıl Şeyh Aydın bu kuşları ele vermişti dedikleri kuşlardandır.
Adamı hastahaneye kaldırdılar ya.
Burada yine güzel bir takım, bir püskürenk bir karaoğlanımız var. Bu Kuşçu Ahmet'e ait olan kuşlardandır. Biz bunu Mustafa'dan sahiplendik. Kuşçu Ahmet'in kuşlarıdır.
Mardin Kuşçu Ahmet.
Mardin Kuşçu Ahmet. Onun da zaten Facebook'unda videosuna girseler belə çok uzun metrajlı, dimdik şapol gibi kaçan kuşlarındandır. Güzel bir takımdır. Özel bir tavsiyemdir. Yakalayan kendine yakalasın derim. Burada çok güzel bir takım. O mahzenden getirdiğimiz kuşlarımız vardır. Bu erkeğimiz de hazır bir erkektir. Dişimiz de hazır, dişimiz damızlıktır. Ama isteyen erkeğe kendine idman verip uçurabileceği bir erkektir. Dişimiz aynı yerdedir. Ama bu dişimiz böyle daha böyle sert, büyük bir dişidir. Bu damızlıktır, büyük bir hayvandır. Yine de bu yaşıyla bile idmanlamaya kalksalar bu bile böyle uçar oynar bir kuştur. Bilgileri olsun. Oy. Çok güzel öyle bir takım böyle altın takım, böyle gözenekli.
Sahiplensinler. Beyler, burada da yine öyle hazır kuşlarımızdan vardır. Maşallah ne yemişler. Aslında bu kuşlara bu yemleri gündüzleri kaldırsaz, akşamları bıraksaz daha iyi olur.
Bizim kuşların önlerinde yem hep doludur.
Bunlar da uçan kuşlardır. Öyle millet kendine yakalasın, bitirsin bunları. Maşallah. Eski dişiye bağlı.
Vallahi bu kuşa ben aşık olmuşum.
Maşallah.
Gerçekten çok güzel bir dişidir.
Abi ben bu hıme dişim de vardır. Bak bu hıme dişi de ben gösterdim hımeleri. Ben bunu ayırıyorum. Bir tane kalsın diyeyim. Bu başta da gösterdim bu yana dönerleri. Abi kim kendine öyle kupa avcısıysa, bol sefer istiyse o yanar dönerlerden, o hımelerden, Araplardan kendine yakalasınlar. Ben bu dişi atmayacağım mezata. Bunu ben ayrı tutacağım. Bilginiz olsun. Bak bu dişi biberi. Bak bu dişi. Bunu neye vurmuşlarsa, kaç tane kuşa vurmuşlarsa, bütün kuşlardan da yavruları elə uçmuş, dehşet oynamış. Kuştur elə minyonluğuna bakmayın. Minyon bir hayvandır, küçük bir hayvandır. Ama çok icraatlı, çok güzel bir dişidir.
İcraatı büyüktür.
Bunlar da öyle akşama sürprizlerimiz olsun.
Daha var.
Daha var.
Akşama
Şekeri bozlarımız var. Bu meseleyle getirip de kıyıp da mezata atmadığımız da öyle burada kıymamışım. Mezata çıkartayım, yumurta yapmışlar.
yumurta yatırmışız.
Neredeyse yavru çıkaracaklar. Böyle tarihi eserdirler. Öyle kaybolmasınlar, kaçmasınlar diye makaslamışız. Bu erkeğimiz de çok güzel bir erkektir. Bunlar da yavrularını çıkarır. Biz yavrularını alırız. Yavrularını aldıktan sonra yine ana babayı size sahiplendirir.
Yine ana babayı size sahiplendiririz.
İşimiz de öyle çok hanım bir dişidir. Öyle maşallah çok güzel bir dişidir. Ben çok beğenmişim. İnşallah eşimiz, dostumuz da beğenir.
Abi tüm abi kardeşlerime <clears throat> herkese selam olsun. Böyle akşama güzel kuşlarımız var. Akşam mezatta saat 21.00'da görüşmek dileğiyle. Rabbime emanet olun. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın abi.